Hello! Bugün sizlerle birlikte bana son bir haftada, bir hafta da olmayabilir yani on beş gün içerisinde diyeyim, gelen kitaplara bakacağız. Hiç vakit kaybetmeden ben direkt başlıyorum. İlki Son Yıldız Sönene Kadar kitabı. Bu kitap çok popüler ve çok seviliyor. Ama hiçbir bilgim yok. <laughs> Aşık olmak için bir ömre ihtiyaç yoktur. Bazen tek bir gün bile yeter. Lavin ve Manno dünyanın en romantik şehirlerinden birinde hiç olmadık bir anda karşılaşırlar. Farklı coğrafyalarda bambaşka hayatlar yaşamalarına rağmen aralarında yeşeren aşk sınır tanımaz. Ancak hayat genç aşıkları çok büyük bir trajediyle sınar. Tamam, neden bir şey olduğunu anladık. <laughs> Biz çok seviyoruz dram, trajedi. Bayılıyorsunuz değil mi? Ben de bayılıyorum, susun. <laughs> Bu olayla Manno benliğinden uzaklaşırken çözülmesi güç sırların içine gömülür. Lavin ise bu sırların yarattığı fırtınanın kurbanı olur. Lavin'in tek güne sığdırdığı aşk bu fırtınayla baş edebilecek kadar kuvvetli midir? Bana neden çok seveceksin dediklerini anladım şu anda. Ben şey bilerek aslında okumadım. Sizinle birlikte okumak istiyordum arka yazısını. Şöyle bir yan baskısı var. Türkçe değil. Kitabın en arkasında mektuplar var. Yani tasarım bakımından çok güzel. Bunu ben ilk Instagram'da paylaştığımda, bu arada siz bunları Instagram takipçimseniz eğer gördünüz arkadaşlar. Çünkü şey, ben her şeyi Instagram'da duyuruyorum. Benim en aktif olarak kullandığım platform Instagram. Instagram'da buraya bırakıyorum. Yani seveceğimi söylemiştiniz. İnşallah severim çünkü güzel görünüyor. Daha sonra İpi Kopuk Kuklalar var. Tasarım bakımından aşırı beğendiğim bir kitap oldu. Gerçekten çok başarılı bir tasarım. Böyle arkadaki gençleri de görün. Hayalbez adı verilen yaratıklar Om ülkesinin yönetimini ele geçirdiğinde gençler için hayat bir sahneye dönüşür. Yeni bir kitap okumaları, yeni bir şarkı yazmaları, gelişime dair atacakları her adım yasaklanır. Ulaşacakları potansiyelden uzaklaştırılan bu gençler hiç bu kadar kendilerine yabancılaşmamışlardır. Nihayetinde o sahnede hiçbir zaman bitmeyecek bir gösteriyi, hiçbir zaman alkışlamayacak olan halklara sergilerler. Ve gençler yasaklanırlar. Kuklalar adı verilen bir topluluğun başkanı olan Amber Eden yasaklandığı zaman hükümetin onlara mahkum ettiği bir hapishaneye götürüleceğini sanır. Ancak yola çıkarken varacağını düşündüğü o hapishane aslında çok daha farklıdır. Bakalım, bu kitabı yorumlamamı isteyen çok fazla kişi var. İlgi çekici duruyor. Bilmiyorum. Ben Orion'u okumadım. Bu yüzden çok bana söylendiniz ama ama Orion sanırım bana hitap etmemişti. Çünkü ben yanlış hatırlamıyorsam Orion'a başlamıştım.
Bir diğeri on yedi numara. Siz bu videoyu izlediğinizde belki de ben bunu bitirmiş olabilirim. Hiç bilmiyorum. Çünkü çok az kaldı şu anda bitmesine. Yani evren bu kıza gerçekten vermediği mesaj kalmadı. Hani diyor ki o otobüse binme, oraya gitme. Hani bir evren <laughs> bir insan için bu kadar çabalayabilirdi. Hani dedi yani. Dedi ki gitme o otobüse. Gitti. İnadı tuttu, bindi yani. Gördü. on yedi numara seni seçiyorum. <laughs> Ay linç yiyeceğim. Bir diğer kitabımız Kayıp Balina kitabı Genç Timaş'tan. Bu şey son ayıyla mı alakalıydı? Yes, son ayıyla alakalı bir kitap galiba. Şöyle. Yani hayvanlarla alakalı. Zarf düştü. Bir balina ile iletişim kurabilmek nasıl hissettirdi yazıyor en arkasında. İçinde bir sürü resim var. Bakalım bakalım. Bir diğer kitabımız. Spoiler yediğim o kitap. Çok üzülüyorum. <laughs> Yani ama yani konuşamıyorum kitap hakkında. Yani. Tasarımı çok güzel. Bakın bir böyle bir böyle. Kitap bir yerden sonra ters çevrilip okunuyor. İçerisinde kartlar, akbiller çıkıyor. Yani e, yakın arkadaşım okudu. Şey dedi, çok güzeldi, eğlenceliydi yani dedi. Sonrasını söylemeyeceğim. Bir diğer kitabımız. Çok mutlu olduğum bir kitap. Kalp Muhafızı. O kadar merak ediyorum ki çünkü daha önce Beyza Koç bu tarz bir kurgu yazmamıştı. Ve ben Beyza'nın kalemine çok güveniyorum. Akıcılık konusunda da hiç şüphem yok ama maraton çekip çekmeme konusunda kararsızım. Maraton çekersem şu ara okuyamayacağım. Sınav haftam olacak. Ama çok da okumak istiyorum, bilmiyorum. Bu arada tasarım da bu şekilde. <laughs> Şöyle bir kartı var. Posteri var. Ve içinde Beyza'nın alışık olduğumuz böyle bölüm başlarındaki görseller var. Ben bu olayı çok beğeniyorum <laughs> gerçekten. Ve Beyza'nın ithafları. Beyza'nın ithafları diye bir şey var, bakın. Daha önce hiç Beyza Koç okumadıysanız anlatıyorum. İthaflarını okuyorum size kadının. Bir savaşın hem kazananı hem kaybedeni olanlara, kalbinin esiri olanlara, kendinin esiri olanlara, ömrünü duygularının üzerine atılan düğümleri çözmeye adayanlara, Böyle. <laughs> Ben sürekli böyle demiyorum. Böyle diyorum. Ve ben şey dedim. Bu kutu hakkında, bu bir P R kutusu. Bu kutu hakkında şey dedim. Son üç yılın en iyi kutusu. Sonra altına da bir şey falan yazanlar oldu. dört beş yıl önce e, de böyle şeyler yapılıyorlardı. Fakat artık yapmıyorlar falan. Bilmiyorum ama son üç yıldır bu mecradayım ve gerçekten en iyisi bu. Şimdi size göstereceğim ve ne diyeceğimi anlayacaksınız. Bence hani ben şey diyorum ya, hani kutu set bu tamam ama içi çok boş. İstediğim şey bu. Evet çok pahalı olacak ama güzel olmayacak mı ya? Bilmiyorum. Bakın göstereceğim şimdi, anlayacaksınız siz de. İçini açıyoruz, tamam mı? Şöyle bir şey karşılıyor. Burada kartlar var. Bu arada bu tavuk bacaklı ev için. Satışı yok galiba şu an. Şöyle kartlar var. Görselli. Şöyle bir Q R kod var. Tavuk bacaklı ev okurken dinlemen için oluşturduğum playlist diye. Bu arada indirim kodu verdiler. Satın al timaş nokta com nokta tr'de Genç Timaş'ın sitesine girerseniz hemen biyografide çıkıyor zaten. Bu Genç Timaş'ın orijinal sitesi. Yapacağınız alışverişlerde Melisa on koduyla bu kırk T L'lik bir alışveriş bile olursa olsun size yüzde on indirim sağlıyor. Yani bir alt limit yok. Bu indirim kodunu da kullanabilirsiniz bu arada. İçinde bir şamdan mumu var. Şamdan. Bir editör notu var. Editör notunda da şey diyor. Tavuk bacaklı ev deneyimine hoş geldin. Kitabı okurken Marinka'nın favori içeceği olan sıcak çikolatanı yudumlamanı ve senin için özel olarak hazırladığımız playlisti dinlemeni öneriyoruz. Umarız Marinka'nın maceraları kadar çılgın olan çorap ve kupayı da beğenirsin. Mumlarınızı yakın, Marinka'nın yagalarla, yaşayanlarla ve ölülerle dolu dünyasına seyahat etmeye hazır olun. Bir çorap var. <laughs> Kitap tavuk bacaklı ev olduğu için. Ya böyle çoraplar çok güzel değil mi? Millet sürekli benim çoraplarıma laf söylüyor. Ama böyle şeyler çıkmıyor. Ben renkli çorapları çok seviyorum da. Sıcak çikolata. Başrolün en sevdiği içecekmiş kitaptaki. Kitabımız. Şöyle bir sürü renkli sayfa var. Çizimli. Ve son olarak kitaba özel olarak yapılmış bir kupa var. Çok güzel. Çok güzel bak. Beni çok tatmin eden bir kutu. <laughs> Ben bunu çok <laughs> beğendim. Videom bu şekildeydi. Sizlere sürekli video fikri bulmaya çalışıyorum ama bir yerden sonra tıkanıyorum. Çünkü ben aynı zamanda öğrenciyim arkadaşlar.
Bir dakika ortalayayım. Ben aynı zamanda öğrenciyim arkadaşlar. O yüzden video fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Maraton çek dediğinizi biliyorum. Ben yorumları okumuyor değilim. Okuyorum. Sadece hepsine cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Maratonları yaz tatiline saklıyorum. Eğer yaz tatilinde hayat hala çok güzel olursa benim için, <laughs> yani bu şekilde devam ederse sizler için maratonlar da çekmeye çalışacağım. Ve telefonumda yer olursa. Ama şu an okula gittiğim için maalesef ki çekemiyorum. Çünkü çoğu kitabımı ben okulda okuyorum. Evet, ben okulda bayağı kitap okuyorum. Yani hoca orada ders anlatıyor falan, ben sıkıntılı bir durum biraz. O yüzden video önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Bu şekilde bir video çekmemi istiyorsanız, böyle yayın evlerinden gelen kitapları vesaire paylaşmamı istiyorsanız onu da yapabilirim sizler için. Hiç sıkıntı değil. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yanlara indirim kodu koydum. Kaç yüzde oranı falan hepsini yazarım üstte. Öptüm öptüm öptüm.